Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bu videomda masa üzerine runner çalışması yapıyorum. Runner'ımı kısaca sizlere anlatacağım. Öncelikle modelimiz çok kolay. Herkesin rahatlıkla yapabileceği bir model. İplerimize gelince Yarnart'ın makrome koton iplerini kullandım. Bu iplerin kırık beyaz, içinde sim var. Gri simler var. Bu şekilde iplerimiz kalınlık numarası 4 numara. Runner'ım için toplam 3 yumak iple bitirdim. Biraz da ipim arttı. Bu şekilde runner'ımızın boyu 122 santim, eni 30 santim. Çok güzel, çok şık. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şöyle bir bakalım, açalım. Bu şekilde uçlarına saçak hazırladım. Runner'ımızı bu şekilde tanıdık. Hazırsanız iplerimizi tanımaya geçelim. İplerimizi tanıdıktan sonra birlikte örmeye başlayalım. Evet, runner'ım için gerekli olan ipleri tanımaya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi, paylaşım yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum bana destek olduğunuz için. Burada ipimizin renk numarası 720, kalınlık numarası 4, markası YarnArt Makrome Cotton Lurex, 205 metre, %75 koton, %13 polyester, %12 metalik iplerimiz. Bu arada simli arkadaşlar. Şöyle iplerimizi tanıdık. Bu şekilde tığımıza gelince tığı elinize uygun tığla örerseniz herkesin eline uygun tığ farklı oluyor. Benim tığ numaram bakın tulip 5.5, 3.25 milim. Bu şekilde tığımızı da tanıdık. Hazırsanız runner'ımızı örmeye başlayalım. Evet, runner'ımızı başlamak için öncelikle zincir örüyoruz. 55 tane zincirle başlıyorum. 55 zincirimizi örelim. Evet, bakın buradan sayıyorum. Burada sıra başı ipimi yer belirledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. zincirden sık iğne ile sabitliyorum.
Evet, burada birinci halkamızı oluşturduk. 11 tane zincir örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane zincirimi ördüm. Burada zincirlerimi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. zincire sabitliyorum. Sık iğne ile sabitledim. Yine 11 tane zincir örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. zincirden sık iğne ile sabitliyorum. Bakın halkalarımız bu şekilde. Burada 1, 2, 3. 3 tane halkayı oluşturduk. Toplam 9 halka oluşturuyoruz. Bu şekilde 1, 2, 3 tane beraber yaptık. Geri kalan kısmını tamamlayalım. Evet, 9 tane halka hazırladım. Şunları bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burada birinci sıramızı bu şekilde tamamladık. Evet, burada zinciri örerek bir üst sıraya geçeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu sıralar bu zincirleri şöyle bir bakıyorum tam geldi mi? Burada el sıklığına göre değişkenlik yapabilir. Burada ipimi doladım. Sayıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. zincirden trabzan örüyorum. İpimi bir kez doladım. Trabzanımı 1, 2, 3 kez çektim. Bir tane daha trabzan örüyorum. 3 trabzan ördüm. 4 trabzanla tamamladım. Bu şekilde bakın.
Bir zincir örüyorum. İpimi doluyorum. Bakın sıradaki aynı boşluğun tepesine aynı işlemi yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Halkamın tepesine trabzan örüyorum. Trabzanımı 3 kez çektim. 1, 2, 3. 4 tane trabzan örüyorum. Aynı boşluğun içerisine 4 tane trabzan ördüm. Bu şekilde devam ediyorum. Bakın şurada en başta zincirleriniz tam gelsin. Bunlar kısa gelince toplama, şu şekilde toplama yapabilir. Buna dikkat etmemiz lazım. Buradan devam ediyorum. Sıramı aynı işlemi yapıyorum. Bir zincir örüyorum. Bakın sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. zincirden trabzanımı örüyorum. Bir ördüm. 2, 3, 4. 4 tane trabzan ördüm. Bir zincir örüyorum. Sıradaki, bakın sıradakine geçiyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapalım. Evet, sıramızın sonuna geldik. Buradan ipimi dolayarak devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. 4 kez doladım ipimi. Bakın buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Biz burada sıra başı siyah ipimle sıra başı belirlemiştim. Buradan sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 kez ördüm. Şöyle bir bakıyorum. Toplamıyor. Tam denk geldi. Burada sizin değişebilir. Burada ipinizi gevşek sardığınız zaman daha uzun olabilir. Sıkı sardığınız zaman daha kısa olabilir. Buraya dikkat etmeniz lazım. Burada bunun uzun olunca potluk yapar. Kısa olunca şu şekilde toplar. Tam gelmesi lazım. Buradan sıramı bitiriyorum.
Evet, üçüncü sırayla devam ediyorum. Buradan zincir örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bir önceki yaptığımız halkaları yapacağız. Burada 11 tane zincir ördüm. Bakın en baştaki bu ortadaki iki tane bu boşluğun içerisinden sabitliyorum. Yine 11 tane daha zincir örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane zincirimi ördüm. Bakın yine sıradaki bu boşluktan sabitliyorum. Sık iğne ile zincirlerimi sabitledim. Bakın bu şekilde. Yine 11 tane zincir örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sıradaki boşluktan sabitliyorum. Bu sıramızda sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyoruz. Bundan sonraki sıralarımız hep aynı işlem. Zincir, dolgu, zincir, dolgu, boyunu büyütüyoruz bu şekilde. Evet, üçüncü sıramızın sonuna geldik. Burada 11 tane zincir ördüm. Bakın buradan en sondaki trabzanın üzerine sabitliyorum. Sık iğne ile sabitledim. Burada 7 tane zincir örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sıram burada 3. sıramı bitiriyorum. Dördüncü sırayla devam ediyorum. İpimi doladım bir sefer. Bakın sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. zincirimin ilmekleri tek katını alarak içine dolgu yapıyorum. Trabzanımı aynı şekilde 3 kez çekiyorum. 2 trabzan ördüm. 3 trabzan ördüm. 4 trabzan ördüm. 1 zincir örüyorum.
İpimi doladım. Bakın sıradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Trabzanımın zincirimin üzerine trabzan örüyorum. 2 trabzan örüyorum. 3 trabzan örüyorum. 4 trabzan örüyorum. 1 zincir örüyorum. İpimi doladım. Sıradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. zincirimin üzerine trabzan örüyorum. 2, 3, 4. Bakın bu sıramızda sıra sonuna kadar aynı işlemi yaparak tamamlayalım. Evet, dördüncü sıramızın sonuna geldim. Buradan 1, 2, 3, 4. 4 kez doladım. Bakın şuradan sabitliyorum. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 kez çektim. Sıramı bitirdim. Bu şekilde tamamladım. Bu şekilde sıralarımızı tekrar ediyoruz. Yapmak istediğiniz uzunluğa kadar yapalım. Son sırayı birlikte örelim. Ben sıralarımı ördüm bu şekilde bakın. Şu uç bu kısmını birlikte son sıramızı birlikte örüp bitirelim. Buradan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Normalde 7 zincir örüyorduk. 10 tane zincir ördüm. Buradan yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. zincirde sabitliyorum.
Buradan 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir ördüm. Sıradaki, bakın sıradaki zincirimi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. zincirden sabitliyorum. Yine 5 zincir örüyorum. 2, 3, 4, 5. Sıradaki bakın sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. zincirden sabitliyorum. 1, 2, pardon, 3, 4, 5. Zincir örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincirden sabitliyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz, bitiriyoruz. Evet, sıramızın sonuna geldik. Sonunu en sonda 1, 2, 3, 5 zincir örüyorum. 5 zincirimi ördükten sonra 1, 2, 3, 3 kez doladım. Şuradan bakın sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 kez çektim. Bu şekilde tamamladık. Ben püskülleri hazırladım. Bir tanesini birlikte hazırlayalım. Şöyle elimi açtım. Bu şekilde. Bakın bu bir kez sardım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15 kez sarınca bakın görüntüsü bu şekilde dolgun oldu. Bayağı dolgun oldu. Burada 14, 15 daha az da sarabilirsiniz. Bu şekilde ortadan bakın kestim. Ortalıyorum. Burada ikiye katladım, ipimi karışlıyorum. Bir karış kadar ipimi kesiyorum. Ortaladım burayı. Ortaladım. Buradan düğüm atıyorum. İpimi ortalıyorum. Düğüm atıyorum. Bakın eşitledim. Bu şekilde iki tane düğüm atıyorum.
Burada sık iğnenin içerisinde ipimin bir katını çekiyorum. Yine burada iplerimi düğüm atıyorum. İki sefer düğüm attım. İpimi bakın bu ortadan tekrar bu şekilde bir iki kez daha düğüm atıyorum. Bir attım düğümü. Bir sefer daha düğüm attım. Saçağımı bu şekilde hazırladım. Yine bir karış iki kat ikiye katlayarak bir karış ipimi kesiyorum. İpimin bir ucunu bakın şöyle birazcık uzun, saçaklar geçecek şekilde uzun bırakıyorum. Diğer ipimi sarıyorum. 1, 2, 3, 4 kez sardım. Diğer ipimle düğüm atıyorum. Evet, burada düğüm atıyorum. İki sefer düğüm attım. İplerimi şu şekilde içinden çekiyorum. İki ipimi de bu şekilde çektim. Bakın bu düz yüzü, bu da ters yüzü. Bu şekilde hazırladık. Püskülleri bitirdim. Bakın bu şekilde görüntüsü çok güzel oldu. Runner'ın boyu 122 santim. Evet, bu videomu da buradan bitiriyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarımla görüşmek üzere. Hoşça kalın.